on dokuz Eylül akşamındayız. Gece saat on sularındayız. Toprakkale Belediyesi zabıta ekibi hemen olay yerine giderek bizleri de çağırdı. Biz de icapçı hekim olarak geldik. Kırık yok, bir darbe var, küt cisim travması darbesi var. Anestezi aldık, röntgen çektik, hiçbir problem çıkmadı. Ondan dolayı şu anda yatıyor. Dış parazit etkenine rastladık, ilaçlamasını yaptık, antibiyotik ve ağrı kesicilerini de yaptık. Birkaç gün müşahedemizde kalacak. Bundan sonraki döneminde de kısırlaştıracağız. Sonra tekrar alındığı ortama bırakacağız. Çarpıp kaçma vakalarını tabii ki hiç istemiyoruz ve kınıyoruz. Ancak e, çarpılan bu canımızda hasar olmaması, ufak sıyrıklar ve eziklerle de bu kazayı atlattıktan sonra bize gelmesi de onun bir şansıydı. Dış parazit etkenlerinden temizlemiş olduk. Paraziter yönden de ilaçlamış olduk. Sokak hayvanlarına, nefes alan her canlıya bu şekilde yöresinde ve kendi beldesinde sahip çıkan Toprakkale Belediye Başkanı Mehmet Taşöz Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum bu duyarlı davranışından dolayı. Yaşam ellerinizde. Evet. Bölgemizdeki tek köpek yoğun bakım ünitesi de tesisimizde bulunuyor. Bu canımızın uyanması sırasında da bir anormal bir problem yaşamaması için yoğun bakım ünitesine aldık. Aslında yoğun bakıma ihtiyacı olmayan bir can, sadece yapmış olduğumuz hafif anestezinin geçmesini bekliyoruz. Bundan sonra da bahçemizdeki normal e, gözlem kafeslerinden birine koyacağız ve dediğimiz gibi kısırlaştırma işlemini yapacağız ve alındığı ortama göndereceğiz.